İmam Nevevi, Riyazüs Salihin, Hadis-i Şerif, Tövbe on sekiz. Ebu Abdurrahman Abdullah bin Ömer bin Hattâb'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kul can çekişmeye başlamadıkça Allah Teala onun tövbesini kabul eder. İmam Nevevi, Riyazüs Salihin, Hadis-i Şerif, Tövbe on dokuz. Zir bin Hübeyş anlatıyor. Mestlere nasıl mest edileceğini sormak için Safvân bin Assâl'ın radıyallahu anh yanına gittim. Bana, Zir, niye geldin dedi. İlim öğrenmek için dedim. Melekler, ilim öğrenmek isteyen kimsenin bu tutumundan memnun oldukları için onun üzerine kanatlarını gererler dedi. Abdest bozulduktan sonra mest üzerine meshetmek konusu kalbimi kurcaladı. Siz, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem ashabından olduğunuz için Resul-i Ekrem'in bu konuda bir şey söylediğini işitmişsinizdir diye düşündüm ve size geldim dedim. Evet, yolculuğa çıktığımızda yahut yolcu olduğumuzda, ravi tereddüt ediyor, cünüplük hali dışında üç gün ve üç gece mestlerimizi çıkarmamamızı, abdestsizlikten ve uykudan sonra abdest alırken mestlere meshetmemizi bize emrederdi, dedi. Sevgiye dair bir şey söylediğini işittin mi? Dedim. Evet, işittim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile bir yolculukta idik. O sırada bir bedevi gür sesiyle "Ya Muhammed" diye bağırdı. Hazreti Peygamber de onun sesine yakın bir ses ile "Evet, evet, evet buradayım" diye cevap verdi. Ben Bedevi'ye, "Yazık sana, Resulullah'ın huzurundasın, sesini kıs, böyle kaba ve yüksek sesle bağırmaktan nehyedildin" dedim.
Bunun üzerine, vallahi sesimi kısmam dedi. Bedevi sonra, bir topluluğa yetişmediği halde kişinin onları sevmesi konusunda ne dersiniz diye sordu. Resul-i Ekrem ona, İnsan kıyamet günü sevdiği ile beraber olacaktır buyurdu. Safvan bin Assal sözüne devam etti. Hazreti Peygamber uzun bir konuşma yaptı. Hatta batıda bir kapı vardır. Bu kapının eni kırk yahut yetmiş yıllık yoldur. Yahut atlı bir kimse onun bir tarafından diğer tarafına kırk yahut yetmiş yılda varır dedi. Şamlı hadis ravilerinden biri olan Süfyan demiştir ki, Allah Teala gökleri ve yeri yarattığı gün o kapıyı tövbe için açık olarak yaratmıştır. Güneş batıdan doğuncaya kadar o kapı kapanmayacaktır.